Next Block Gayrimenkul'den ben Barış Bulut. Herkese selamlar diliyorum. Bugün Kuşadası Karaova Mahallesi'nde sizlere toplamda on dört adet ikiz konumlu olan villalarımızı tanıtmaya geldik. Ee, şu an itibariyle e, bu portföyümüzde toplamda üç adet satılığımız kaldı. Ee, biri ilk girişteki sağ konumda olan evimiz. Evet, villamızın ön bahçesi ve özel otoparkı. Her birinin özel otoparkı var bu arada. Bunu belirtmek istiyorum. Ee, elektrikli panjurumuz, klima altyapı tesisatımız, yerden ısıtma, bunlar mevcut. Sinekliklerimiz mevcut. Elektrikli panjurlarımızı istersen izleyicimize gösterelim. Burada arka bir bahçemiz. Arka bahçemizin büyüklüğünü de izleyicimize gösterelim Erkam. Çok güzel bir limon ağacımız, çok güzel bir mandalina ağacımız. Evet, binamızın girişi burası. Biz istersen Erkam ön taraftan girelim. Evet, ilk girişte bizi çok güzel bir çelik kapı karşılıyor. E, mutfağımız sol tarafta konumlandırılmış. Sağ tarafta yine çelik kapının arkasında bir tuvalet ve lavabomuz mevcut. Çok güzel mobilyadan tasarlanmış, çok güzel porselen e, tezgahımız. Yine olmazsa olmaz E C A marka bataryalarımız konumlandırılmış. Burada yine lake kapılarımız. Aşağıda bir tuvalet ve lavabomuz. Salonumuzda çok güzel yerlerde altmışa yüz yirmi çok güzel renk tonlarında seramikler kullanılmış. Tavan aydınlatmamız yine amber ve gün ışığı renginde tasarlanmış. Bahsetmiş olduğumuz gibi bütün sinekliklerimiz, bütün odalarda ve bütün pencerelerde sineklerimiz mevcut. Bu şekilde. Ee, yine e, klima altyapımız bütün odalara çekilmiş. İstersen Erkan yukarıya çıkalım. Çok güzel bir ferforjeden merdiven korkulu olarak tasarlanmış. Merdiven gayet güzel, gayet başarılı olmuş değil mi Erkan? Evet, burası ebeveyn odamız. Ebeveyn banyosuyla beraber.
Erkam sizlere banyomuzun ve odamızın büyüklüğünü göstersin. Aynı zamanda yine ön tarafta havuza bakan bir balkonumuz mevcut. Buradan izleyicilerimize e, burada görmüş olduğunuz gibi on bire bir, on bire iki olan evlerimizin hemen arkasında e, çok büyük bir alışveriş mağaza e, merkeze sahip. Yani kasabı, e, şarkutelisi, efendime söyleyeyim fırını, lokantaları, e, Migros'u, e, bütün orada bütün alışveriş yapacağımız yerler e, mevcut. Denize uzaklığımız burada bir kilometre. Bunu da belirtelim. E, yani güzel bir lokasyonda aslında konumlandırılmış evlerimiz. İstersen Erkam diğer odalarımıza geçelim. Yine kapılarımızdan bahsetmiştik. Çok güzel lake. Tavanlarımız gayet yüksek ve şık olmuş. İkinci odamız, yukarıdaki ikinci odamızı Erkam kardeşim sizlere göstersin. Bahsetmiştik daha önce de. Bütün odalarda klima altyapısı hazır. Yine bu odamızda da hem havuz aydınlatma hem sarkıt avize kullanabileceğiniz bütün altyapı tesisatlarımız sizlere sunulmuş. Çıkışta sağda banyomuzu izleyicilerimize gösterelim Erkam. Burada bu şekilde çamaşır makinenizi, kurutma makinenizi ya da diğer özel eşyalarınızı koyabileceğiniz bir alan tasarlanmış. Gayet de şık olmuş. Aynalı bir dolap yapılmış. İstersen Erkam aşağıya geçelim. Evimizi sizlere sunduk. Bitiş konuşmasını burada yapmak istiyorum. İzleyicilerimizden, birçok izleyicilerimizden bizlere fiyat hakkında bilgi neden vermediğimizi soruyorlar. Ben bunu burada belirtmek istiyorum. Fiyatlar değişkenlik gösterebiliyor. Son altı yıldır, bir yıldır her ay, her iki haftada bir fiyatlar değişkenlik gösterebiliyor. Bu bizim elimizde olmayan sebeplerden dolayı müteahhit abilerimiz, müteahhit arkadaşlarımızın fiyat artışını zamlardan dolayı yaptığını bizler de şahit olduk bu arada. O yüzden fiyat belirtmiyoruz. Sizlerin beğendiği herhangi bir videomuzda, beğendiğiniz herhangi bir evi sizler bize eğer iletirseniz biz son güncel fiyatını öğrendikten sonra sizlere e, bu şekilde e, son güncel fiyatını belirtmek isteriz. Çünkü aksi takdirde hem biz mahcup e, duruma düşeriz hem de müteahhit arkadaşlar da mahcup duruma düşer. Bizlere bu portföy hakkında ulaşmak isterseniz Erkam kardeşim sağ tarafta iletişim numaramızı bırakacak. Abone olmayı ve like atmayı unutmuyoruz. Yeni bir portföy tanıtımında görüşmek dileğiyle sevgiler, saygılar diliyorum.